Şuara Suresi. Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Ta, Sin, Mim. İşte sana gerçeği apaçık gösteren kitabın ayetleri. Onlar iman etmiyorlar diye kendini üzüntüden tüketir gibisin. Eğer istersek gökten üzerlerine bir mucize indiririz de boyunları onun önünde perişanlıkla eğilip kalır. O Rahman'dan kendilerine söze bürünmüş yeni bir hatırlatma gelmeye dursun. Ondan mutlaka yüz çevirirler. Andolsun yalanladılar ama yakında gelecektir onlara alaya alıp durdukları şeyin haberleri. Bakmadılar mı yere, neler fışkırtmışız onda cömert ve bereketli her çiftten. Bunda elbette bir mucize var fakat onların çoğu mümin değiller. Ve hiç kuşku yok, senin Rabbin gerçekten mutlak aziz, mutlak rahimdir. Rabbinin Musa'ya zulüm sergileyenler topluluğuna git diye seslenişini hatırla. Firavun'un toplumuna git. Hala korkup korunmayacaklar mı? Demişti ki Musa, Rabbim doğrusu ben beni yalanlamalarından korkuyorum. Göğsüm daralıyor, dilim açılmıyor. Görev emrini Harun'a gönder. Hem benim üzerimde onlar aleyhine işlenmiş bir suç var. Bu yüzden beni öldürmelerinden korkuyorum. Hayır, olmaz dedi. Ayetlerimizi götürün. Biz sizinleyiz. Her şeyi dinlemekteyiz. Hemen Firavun'a gidin, şöyle deyin. Alemlerin Rabbinin Resulleriyiz biz. İsrailoğullarını bizimle birlikte gönder. Firavun dedi, biz seni aramızda bir çocuk olarak koruyup beslemedik mi? Ömrünün nice yıllarını aramızda geçirdin ve sonunda o yaptığını da yaptın, nankörlerden birisin sen. Musa dedi, onu yaptığım zaman şaşkınlardandım. Sizden korkunca aranızdan kaçtım. Daha sonra Rabbim bana hükmetme gücü bağışladı ve beni peygamberlerden biri yaptı. O başıma kaktığın nimet, İsrailoğullarını köle yapmana karşılıktı. Firavun dedi, peki alemlerin Rabbi kim? Dedi, göklerin, yerin ve bunlar arasındakilerin Rabbi. Eğer iyice anlayıp inanıyorsanız. Firavun çevresindekilere dedi, duyuyor musunuz? Musa dedi, o hem sizin Rabbinizdir hem de önceki atalarınızın Rabbidir. Firavun dedi, şu size gönderilmiş bulunan Resulünüz gerçekten tam bir deli. Musa dedi, eğer aklınızı işletirseniz o, doğunun, batının ve bunlar arasındakilerin de Rabbidir.
Dedi, benden başka ilah edinirsen yemin olsun seni zindanlıklar arasına atarım. Musa dedi, ya sana gerçeği gösteren bir şey getirmişsem? Dedi, hadi getir onu ortaya eğer doğru sözlülerden isen. O da asasını attı. Bir de ne görsünler, asa korkunç bir ejderha oluvermiş. Elini çıkardı, o da anında seyredenler önünde bembeyaz kesildi. Firavun çevresindeki kodamanlar konseyine şöyle dedi. Bu adam gerçekten bilgin bir büyücü. Büyüsüyle sizi toprağınızdan çıkarmak istiyor. Ne buyurursunuz? Dediler, onu kardeşiyle birlikte alıkoy ve kentlere toplayıcılar gönder. Ki tüm bilgili büyücüleri huzuruna getirsinler. Nihayet büyücüler belirlenen bir günün belirlenen bir vaktinde bir araya getirildi. Halka da siz de toplanır mısınız denildi. Sanıyoruz ki büyücülere uyacağız eğer galip gelirlerse. Büyücüler geldiklerinde Firavun'a dediler ki, eğer biz galip gelirsek bize gerçekten ödül var değil mi? Evet dedi. Siz o zaman benim yakınlarımdan olacaksınız. Musa onlara dedi ki, atacağınız şeyi atın. Bunun üzerine onlar iplerini ve değneklerini ortaya attılar ve dediler, Firavun'un onur ve yüceliği aşkına biz, evet biz galip geleceğiz. Musa da asasını attı. Bir de ne görsünler, o onların hüner olarak ortaya getirdikleri şeyleri yalayıp yutuyor. Bunun üzerine büyücüler secdelere kapandılar. Dediler, İnandık alemlerin Rabbine, Musa'nın ve Harun'un Rabbine. Firavun haykırdı. Ben size izin vermeden ona inandınız ha? Anlaşıldı. O sizin hepinize sihirbazlığı öğreten büyüğünüz. Yakında bileceksiniz. Yemin olsun ellerinizi ayaklarınızı çaprazlamasına keseceğim ve yemin olsun sizi toptan asacağım. Dediler, zararı yok, biz nasıl olsa Rabbimize döneceğiz. Ümidimiz odur ki Rabbimiz hatalarımızı bağışlar çünkü biz ilk inananlar olduk. Musa'ya şunu vahyettik. Kullarımı geceleyin yola çıkar. Mutlaka peşinize takılacaklar. Bunun üzerine Firavun kentlere toplayıcılar gönderdi. Kuşkusuz bunlar küçücük bir topluluktur. Fakat bize gerçekten öfke püskürüyorlar. Biz ise dikkatli davranan koca bir kitleyiz. Bunun üzerine biz onları bahçelerinden, pınarlarından çıkardık.
Hazinelerinden, mutlu kutlu yerlerinden ettik. Böylece oralara İsrailoğullarını varis kıldık. Firavun ve adamları gün doğarken onları izlemeye başladılar. İki topluluk birbirini görecek hale gelince Musa'nın adamları seslendi. İşte şimdi yakalandık. Musa dedi, hayır, asla. Rabbim benimledir, bana kılavuzluk edecektir. Bunun üzerine Musa'ya asanla denize vur diye vahyettik. Deniz hemen yarıldı. Her dalga kümesi kocaman bir dağ gibi oldu. Ötekileri de oraya yaklaştırdık. Musa'yı ve beraberindekileri toptan kurtardık. Sonra ötekileri boğduk. Bunda elbette bir ibret vardır ama onların çoğu inanmış kimseler değildi. Ve şüphesiz senin Rabbindir o mutlak aziz, mutlak rahim. İbrahim'in haberini de oku onlara. Hani babasına ve toplumuna şöyle demişti: siz neye kulluk ibadet ediyorsunuz? Dediler, bir takım putlara tapıyoruz. Onların önünde toplanıp tapınmaya devam edeceğiz. Dedi, yalvarıp yakardığınızda sizi duyuyorlar mı? Size yarar sağlıyor yahut zarar veriyorlar mı? Dediler, hayır, ancak atalarımızı böyle yapar halde bulduk. Dedi, gördünüz mü neye kulluk ediyormuşsunuz? Siz ve o eski atalarınız. Şüphesiz onlar benim düşmanım ama alemlerin Rabbi dostum. O yarattı beni. O yol gösteriyor bana. Odur beni doyuran, suvaran. Hastalandığımda O'dur bana şifa ulaştıran. Beni öldürecek, sonra diriltecek O'dur. Din gününde hatalarımı affetmesini umup durduğum da O'dur. Rabbim bana hükmetme gücü, hikmet bağışla. Beni hak ve barış seven iyiler arasına kat. Sonradan gelecekler arasında benimle ilgili doğru, isabetli bir dil oluştur. Beni nimetlerle dolu cennetinin mirasçılarından kıl. Babamı da affet, çünkü o sapmışlardandır. Herkesin diriltileceği gün beni utandırma. Bir gündür ki o ne mal fayda verir ne oğullar. Yalnız temiz bir kalple Allah'a varan kurtulur. Cennet takva sahiplerine yaklaştırılır. Cehennem de şımarıp azanların karşısına getirilir. Denir ki onlara, o ibadet ve kulluk ettikleriniz nerede? Allah'ın dışındakiler size yardım ediyorlar mı? Peki kendilerine yardımları dokunuyor mu?
Ardından onlar ve öteki azgınlar cehennemin içine tıkılmışlardır. İblis orduları toplu haldedir. Onun içinde birbirleriyle çekişirlerken şöyle derler: Vallahi biz açık bir sapıklığın ta içindeymişiz. Çünkü sizi alemlerin Rabbi ile aynı düzeyde tutuyorduk. Bizi saptıran o suçlulardan başkası değildi. Artık ne şefaatçılarımız var, ne sıcak samimi bir dostumuz. Keşke bir dönüşümüz daha olsaydı da müminlerden olabilseydik. Kuşkusuz bütün bunlarda mutlak bir ibret vardır. Ama onların çoğu inanmıyor. Ve kuşkusuz senin Rabbindir o mutlak aziz, mutlak rahim. Nuh kavmi de hak elçilerini yalanladı. Kardeşleri Nuh onlara şöyle demişti: Siz hiç korkmuyor musunuz? Ben sizin için gelmiş güvenilir bir Resulüm. Artık Allah'tan korkun da bana itaat edin. Ben bunun için sizden bir ücret istemiyorum. Benim ödülüm sadece alemlerin Rabbindendir. Artık Allah'tan korkun da bana itaat edin. Dediler, biz sana inanır mıyız? Seni o bayağı zavallılar izliyor. Nuh dedi, onların yaptıklarına ilişkin bir ilmim yok. Onların hesabı Rabbimden başkasına ait değildir. Bir düşünebilseniz. Ben iman etmiş insanları kovamam. Ben sadece açık bir biçimde uyarmaktayım. Dediler, ey Nuh, eğer bu işe son vermezsen vallahi taşlananlardan olacaksın. Nuh şöyle yakardı: Rabbim, toplumum beni yalanladı. Artık benimle onlar arasını iyice aç. Beni ve beraberimdeki müminleri kurtar. Bunun üzerine biz onu da beraberindekileri de o yüklü gemide kurtardık. Sonra dışta kalanları boğduk. Bunda elbette bir ibret var. Ama onların çoğu inanmamış ki. Kuşkusuz senin Rabbindir o mutlak aziz, mutlak rahim. Ad kavmi de peygamberleri yalanladı. Kardeşleri Hud onlara, siz hiç korkmuyor musunuz demişti. Ben sizin için güvenilir bir Resulüm. Artık Allah'tan korkun da bana itaat edin. Ben sizden bu iş için bir ücret istemiyorum. Benim ödülüm alemlerin Rabbindendir. Her yüksek tepeye, yola şaşılacak bir bina kurarak, bir işaret dikerek mi eğleniyorsunuz? Sanayi üreten yerler edinerek sonsuzlaşmak ümidine mi düşüyorsunuz?
Yakaladığınız vakit zorbaca yakalıyorsunuz. Artık Allah'tan korkun da bana itaat edin. O bildiğiniz nimetleri önünüze yayandan korkun. Size bir yığın nimet lütfetti. Davarlar, oğullar, bahçeler, pınarlar. Büyük bir günün azabı üstünüzedir diye korkuyorum. Dediler, sen ha öğüt vermişsin, ha öğüt verenlerden olmamışsın. Bizim için fark etmez. Bu, öncekilerin uydurmalarından başka şey değil. Biz azaba uğratılacak değiliz. Onu bu şekilde yalanladılar. Biz de onları helak ettik. Bunda elbette bir ibret var. Ama onların çoğu inanmamıştı. Kuşkusuz senin Rabbin mutlak aziz, mutlak rahimdir. Semud kavmi de peygamberleri yalanladı. Kardeşleri Salih onlara demişti ki, siz hiç korkmuyor musunuz? Ben sizin için emin bir Resulüm. Artık Allah'tan korkun ve bana itaat edin. Ben bu iş için sizden bir ücret istemiyorum. Benim ücretim yalnız alemlerin Rabbindendir. Siz burada güven içinde bırakılacak mısınız? Bahçelerde, pınarlarda, ekinler, salkımları sarkmış hurmalıklar içinde. Keyif içinde dağlardan evler yontuyorsunuz. Artık Allah'tan korkun da bana itaat edin. Saldırganlık edenlerin, haddi aşanların buyruğuna uymayın. Onlar yeryüzünde bozgun çıkarırlar. Barış için çalışmazlar. Dediler, sen adama büyülenmişsin. Sen de bizim gibi bir insansın. Eğer doğru sözlülerden isen hadi bir mucize getir. Dedi, şu bir dişi devedir. Onun su içme hakkı var. Belli bir günde su içme hakkı da sizin. Ona kötülükle ilişmeyin. Yoksa büyük bir günün azabı sizi yakalar. Onu yere yatırıp kestiler. Sonra da pişman oldular. Sonunda azap onları enseledi. Bunda elbette bir ibret var. Ama onların çoğu inanan kişiler değildi. Ve senin Rabbin mutlak aziz, mutlak rahimdir. Lut kavmi de hak elçilerini yalanladı. Kardeşleri Lut onlara şöyle demişti. Hala korunmuyor musunuz? Ben size gelen emin bir elçiyim. Artık Allah'tan korkun da bana itaat edin. Ben bu iş için sizden bir ücret istemiyorum. Benim ücretim yalnız alemlerdendir. Alemlerin içinden erkeklere gidiyor da, Rabbinizin sizin için yarattığı eşlerinizi bırakıyor musunuz? Doğrusu siz haddi aşmış bir kavimsiniz. Dediler, eğer bu tavrını sona erdirmezsen ey Lut, yemin olsun bu topraktan sürülenlerden olacaksın. Lut dedi, ben sizin şu yaptığınıza öfkelenenlerdenim.
Rabbim beni ve ailemi bunların yaptıklarından koru. Bunun üzerine biz onu ve ailesini toplu halde kurtardık. Ancak geridekiler arasında bir koca karı kaldı. Sonra ötekileri mahvedip batırdık. Üzerlerine bir de yağmur yağdırdık. Ne de kötüymüş uyarılanların yağmuru. Elbette bunda bir ayet var ama onların çoğu inanmamıştır. Ve senin Rabbin mutlak aziz, mutlak rahim. Eyke halkı da elçileri yalanladı. Şuayb onlara demişti ki, hala sakınmıyor musunuz? Kuşkusuz ben sizin için güvenilir bir Resulüm. Artık Allah'tan korkun da bana itaat edin. Ben bu iş için sizden herhangi bir ödül de istemiyorum. Benim ödülüm alemlerin Rabbinden başkasında değil. Ölçüyü tam yapın. Şunun bunun hakkını çarpanlardan olmayın. Doğru düzgün teraziyle tartın. Halkın eşyasını, değerlerini düşürerek almayın. Yeryüzünde bozgunculuk yaparak terör esmeyin. Sizi ve önceki nesilleri yaratandan korkun. Dediler, sen fena halde büyülenmişsin. Sen bizim gibi bir insandan başka şey değilsin. Biz senin yalancıların olduğunu düşünüyoruz. Eğer doğru sözlülerdensen, hadi üzerimize gökten parçalar düşür. Şuayb dedi, yapmakta olduğunuzu Rabbim daha iyi bilir. Onu yalanladılar. Bunun üzerine o gölgelik gününün azabı onları enseledi. O gerçekten büyük bir günün azabıydı. Bunda elbette bir ibret var ama onların çoğu iman etmemişti. Ve senin Rabbin mutlak aziz, mutlak rahimdir. Kesin olan şu ki o alemlerin Rabbinden indirilmiştir. O güvenilir ruh indirdi onu. Senin kalbine ki uyarıcılardan olasın. Açık seçik Arapça bir dille indirdi. O elbette ki öncekilerin kitaplarında da var. Beni İsrail bilginlerinin de onu bilmesi bunlar için bir belirti, kanıt değil mi? Biz onu Arapça konuşmayanlardan birine indirseydik de o onu onlara okusaydı yine de ona inanmayacaklardı. Biz onu günahkarların kalplerine işte böyle yolladık. Acıklı azabı görünceye değin ona inanmazlar. O azap onlara ansızın gelecek, farkında bile olmayacaklar. O zaman şöyle derler: acaba bize süre verilir mi? Bizim azabımızı acele mi istiyorlar? Görmüş gibi bil ki onları yıllarca nimetlendirsek de sonra tehdit edildikleri şey kendilerine ulaşsa, o yararlandıkları nimetler onların hiçbir işine yaramaz.
Biz uyarıcıları olmayan hiçbir kenti, uygarlığı helak etmemişizdir. Uyarı, hatırlatma olacak. Biz zalimler değiliz. Onu şeytanlar indirmedi. Onlara yaraşmaz, zaten güçleri de yetmez. Çünkü onlar dinleyişten azledilmişlerdir. O halde Allah'ın yanında bir başka ilaha daha yalvarma, davet etme. Yoksa azaba uğratılanlardan olursun. En yakın akraba ve hısımlarını uyar. Müminlerin sana uyanlarına kanadını indir. Eğer sana isyan ederlerse şöyle de, ben sizin yapmakta olduklarından uzağım. O aziz, o rahim olana güven dayan. O ki görüyor seni kıyam ettiğin zaman. Görüyor nasıldır secde edenler içinde dolaşman. Kuşkusuz odur iyice bilen, iyice duyan. Haber vereyim mi size şeytanların kime iner olduğundan? Her bir iftiracı günahkar üzerine iner onlar. Kulak kabartırlar ama çoğu yalancıdır onların. Şairlere gelince onlara da çapkınlar, sapkınlar uyar. Görmez misin onları ki her vadide şaşkın, tutkun dolaşırlar. Ve onlar yapmayacakları şeyleri söyleyip dururlar. İman edip hayra ve barışa yönelik işler yapanlar, Allah'ı çok ananlar ve zulme uğratıldıktan sonra başarıya ulaşanlar böyle değillerdir. Zulmedenler hangi devrime uğrayıp baş aşağı döneceklerini yakında bilecekler.